Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Yine tahmin edeceğiniz üzere bugün de oldukça yoğun bir gündemle sizlerin karşısında olacağım. Videomuza geçmeden destekleriniz oldukça önemli. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok ama çok mutlu oluruz diyerekten bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde yine bir Türk savunma sanayi müjdesine uzanacağız. Bu sefer de güzel haber Çakır'dan geldi. Milli seyir füzemiz Çakır'dan geldi. Kıymetli dostlar, 29 Şubat'ta Çakır Sinop'ta bir test gerçekleştirdi. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz yıl Çakır ilk defa Akıncı'dan atılarak dünya üzerinde ilk defa bir ülke silahlı insansız hava aracından bir seyir füzesini ateşlemişti. 29 Şubat'ta bu test tekrarlandı. Detaylar bir karşımıza gelsin. Neler yaşanıyor hep birlikte öğrenelim. Bayraktar Akıncı, Roketsan tarafından milli olarak geliştirilen Çakır seyir füzesi ile gerçekleştirilen bir atış testini daha başarıyla tamamladı. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden 29 Şubat 2024 Perşembe günü kanat altında Çakır füzesiyle havalanan Bayraktar Akıncı uzun menzilli atış testi icra etmek üzere Sinop'a yol aldı. Bayraktar Akıncı'nın Sinop atış alanına 100 kilometre uzaktan ateşlediği Çakır seyir füzesi Karadeniz üzerindeki hedefi tam isabetle vurdu. Atış testinde 800 kilometre sürate ulaşan Çakır'ın hedefini vurduğu anlar büyük heyecanla takip edildi. Şimdi ben bekliyorum. Gelsin o soru bana bir gelsin. Ya kardeşim iyi güzel füzeyi atıyoruz, roketi atıyoruz da onun işte motoru yerli mi? Bunu soracak kişilere motoru yerli. Motoru Kale Ar-Ge tarafından üretildi, merak etmeyin. Yani motorunu biz yaptık. Yani öyle bir algı var ki Türk savunma sanayisinde. Kıymetli dostlar, biz bir tane ürün geliştiriyoruz. İşte roket olur, seyir füzesi olur veyahut da insansız hava aracı veyahut da uçak. Herkes hemen böyle hazır ol da bekliyorlar. Pusudalar. Ya kardeşim motoru yerli mi? Bunun motoru yerli Çakır'ın. Önümüzdeki süreçlerde de inşallah başka hava araçlarımızın, başka roketlerimizin, füzelerimizin motorları da yerlileştirilecek. Yani bu zaman alan bir şey. Neden bu soru sürekli soruluyor ben anlamıyorum gerçekten. Hani eski düzen olsa tamam anlarım. Hani ya arkadaş adam ülkesini düşünüyor işte motorunu bize vermezlerse kritik anlarda biz o füzeyi yapsak ne anlama gelir diyebiliriz. Ama şu an zaten Türk savunma sanayisi istediği her hava aracının, istediği her roketin, füzenin motorunu yapabilecek kapasitede. Sadece bunun için bir zaman gerekiyor. Yani şu vakitte bu soruyu sormak bence birazcık sanki savunma sanayi gelişmelerini gölgelemek amacıyla sorulan soru gibi geliyor. Önceden olsa motor yapabilecek kabiliyetimiz belki vardı da ama yoktu. Ama şu an zaten hepsinin bir motor projesi bulunmakta, yerli motor projesi. Bundan dolayı bu soruya da böyle bir cevap vermiş olalım.
Hemen devamında ise tabi Çakır füzemiz farklı farklı platformlardan ateşlenebilecek. Sizler için çok önemli bir bilgisayar buldum. İsterseniz karşımıza bir gelsin. Görmüş olacağınız üzere dün Sinop'ta test atışını başarıyla icra eden Çakır füzemizin platform seçenekleri bu şekildeydi. Fırlatma motorsuz mesela silahlı insansız hava araçlarımızdan, jet uçaklarımızdan ve nakliye uçaklarından Çakırlarımız rahatlıkla fırlatılabilecek. Hani menzil, irtifa sorunu olmadığından dolayı, yüksek irtifada hareket ettiğinden dolayı özellikle de SİHA ve jetlerimiz, bundan dolayı motorsuz bir şekilde Çakır'ımız fırlatılabiliyor. Ama kıymetli dostlar, mesela helikopterden de Çakır'ı atmak istedik mi? Sıkıntı yok, atabiliyoruz. Ama bu sefer de yerli ve milli KTC 3200 motorumuzla Çakır'ımız fırlatma motorlu şekilde atılabilecek. Devamında ise kanisterli, yani gerek kara gerekse de deniz hedeflerinden Çakır nasıl ateşlenecek? SİDA'larımız mesela 4 adet Çakır'ı taşıyabilecek. Hücum bot 8 adet Çakır. Kıyı savunma sistemimizde hatırlayacağınız üzere mesela Ukrayna Neptün sistemleri vardı. Onun benzeri Çakır. O da 4 adet ateşleyebilecek. Özellikle de hani düşünsenize SİDA'mız 4 adet Çakır taşıyacak ve bunlar deniz seviyesinin gerçekten de hemen böyle üzerinden hareket eden, radarların bulmasının imkansız denilebilecek olduğu roketler, füzeler. Fark ettiniz değil mi? Yerli seyir füzemiz Çakır. Normalde biz bu Çakır'ı işte deniz platformlarından, özellikle de fırkateynlerimizden karşı hedefteki fırkateyni, düşman fırkateyni ateşlensin diye ilk başta üretmeye başlamıştık. Ama füze bizim yerli ve milli üretimimiz olunca Çakır'ı sizlere şimdi biraz önce gösterdim. Kaç farklı konfigürasyonda kullanabileceğiz. Karadan atılacak bir füze mi gerek? Hemen Çakır'ın işte altyapısını oraya sağlıyoruz. Denizden veyahut da helikopterlerden her yere uyarlayabiliyoruz. Ama ve lakin biz bu mereti dışarıdan almış olsaydık kıymetli dostlar, ya Amerika Birleşik Devletleri hazır oldu bekliyor. Bir senatoları var ya, şimdi birazdan gideceğiz senatolarına. Yok efendim onu orada kullanamazsın. Yok şunu şurada kullanamazsın. Yani adamlar bize bir tane füze veriyor. Vermiş oldukları o füzeyi sadece o izin vermiş oldukları araçlarda kullanabiliyorduk. Ama yerli ve milli üretim olunca canımız nerede neyi atmak isterse hemen oraya bir modifikasyon yapıp mühendislerimiz yani gerçekten de 10 numara 5 yıldız iş çıkartıp hemen böyle oldurtu veriyoruz mevzuları. Bu gerçekten de hani küçümsenemeyecek bir başarı aslında. Devamında kıymetli dostlar, şimdi senato dedim ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir gitmek isteyeceğim. Bileceğiniz üzere artık Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nden talep etmiş olduğu F-16 yükseltme kitleri ve F-16'larla birlikte bir sürü mühimmatı da ABD'den resmi olarak artık aldı. Süreç aslında sonuçlandı ama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o Türk düşmanı bazı şahıslar yine girişimlerine devam ediyor. Mesela geçtiğimiz günlerde ABD Senatosu'nda Türkiye'ye F-16 satışı yasaklansın, bu karar iptal edilsin tarzında bazı önergeler sunulmuştu. Tabii büyük bir çoğunlukla reddedildi bu önerge ama gerçekten dikkat çekici ifadeler mevcuttu.
Detaylar karşımıza bir gelsin. ABD Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye F-16 satışı konusunda Türkiye'yi bir yılı aşkın süre oyaladıktan sonra Türkiye'nin İsveç'i NATO'ya kabul etmesinden sonra nihayet satışı onayladı. Senatör Rand Paul, önemli insan hakları sorunları, keyfi cinayetler, gözaltında şüpheli ölümler, işkence, keyfi tutuklamalar ve on binlerce kişinin devam eden tutukluluk hallerini gerekçe göstererek satışı engelleme kararının oylanmasını sağlamıştı. ABD'li Senatör Rand Paul oylama öncesinde Senato kürsüsünden yaptığı açıklamada Türkiye'nin son yıllardaki pervasız askeri eylemleri göz önüne alındığında önerilen bu satışın olumsuz trajik sonuçları konusunda da derin endişelerim var dedi. Paul, Ekim ayında bir ABD F-16'sının ABD birliklerinin terör örgütü PKK-YPG'yi desteklediği bölgede Suriye'nin kuzeydoğusunda bir Türk insansız hava aracını düşürdüğüne de dikkat çekti. Ayrıca Türkiye'nin 2020'de Ermenistan'la Karabağ bölgesi için yaptığı savaş sırasında Azerbaycan'a F-16 konuşlandırmasına da dikkat çekti. Şimdi tabi ABD'de Türk düşmanından çok ne var? Devamında mesela Bob Menendez, o da bileceğiniz üzere Yunan-Ermeni destekçisi bir senatördür. Bob Menendez de kıymetli dostlar bu yaşanan gelişmelerden sonra yine Türkiye'yi hedef almayı unutmadı. Bob Menendez aynen şu ifadeleri kullandı. F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye satılmasına karşı çıkıyorum. Türkiye gereken güveni henüz kazanmadı. Biden yönetiminin Türkiye'ye 23 milyar dolarlık F-16 savaş uçağı verme fikrine çok üzüldüm. Türkiye Yunanistan'ı tehdit edebilir diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Yani lanet olsun sizin F-16'nıza da F-35'inize de diyorum içimden. Yani biz Türkiye olarak neyi başardık? Bunlar halen F-16'yı verdik vermedik tartışması yapıyor. Bob Menendez, herifin ismini duyunca bile gerçekten de böyle kanım çekiliyor. O zaman hani çok üzüldüm demiş ya Bob Menendez. Bob Menendez'i daha fazla üzelim mi? Şimdi ben bir tane totem yaptım. O totemde ne biliyor musunuz kıymetli dostlar? Her böyle ABD'den işte F-16, F-35 tartışması haberi sizlere aktardıktan sonra direkt böyle Milli Muharip Uçak Kaan'la alakalı bir habere gideceğiz. Müjdelerin adamı Sayın Temel Kotil'in açıklaması olursa tadından yenmez. Mesela bugün müjdelerin adamından gelen bir açıklamaya gideceğiz. Azerbaycan'ın özellikle de Milli Muharip Uçak Kaan'a vermiş olduğu desteğe değindi. Azerbaycan medyasına konuştu müjdelerin adamı. Detaylar bir karşımıza gelsin. TUSAŞ Genel Müdürü Sayın Temel Kotil bizim deyimimizde müjdelerin adamı Azerbaycan medyasına önemli bir röportaj verdi. Röportajdan öne çıkan başlıkları sizler için kenara köşeye not etmiştim. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Dedi ki Temel Kotil, Azerbaycan zaten savunma sanayisini kurdu ve gelecekte daha da güçleneceğine inanıyorum. Üretimde yetenekli insanları var. Kaan 5. nesil uçağımızın bir kısmı da Azerbaycan'da üretiliyor. Yani Kaan'ın Azerbaycan'dan bir eseri var. TUSAŞ olarak Azerbaycan'la çok yakın ilişkilerimiz var. Aramızda ortak anlaşmalar da imzalandı. Çok yakın ilişkilerle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Azerbaycan gençliğinin bizimle çalışmasını gerçekten istiyoruz diye Temel Kotil açıklamalarını sonlandırmıştı. İçinizden biliyorum Kaan ya bize böyle haberlerle gel dediğinizi duyar gibiyim ama işte böyle ikinci konu başlığımızdaki gibi Türk düşmanı tipler de ne yazık ki çıkıyor. Ama onları görelim ki kendi projelerimize daha böyle sımsıkı sarılalım. Yani F-16, F-35 için Bize yaşatmış oldukları sürece böyle an be an şahitlik edelim ki bizim milli projelerimizin değerini daha iyi anlayalım. Birazcık da bundan dolayı o haberleri anlatıyorum. Yoksa çok zor bir şey değil yani. Onu ben hemen akıştan kaldırırım. Hiçbir şekilde hep böyle olumlu haberler, güzel haberleri sizlere anlatırım. Devamında ise ne olur? Biz bazı şeylerin milletçek peşine böyle ambargo yedikten sonra düşüyoruz. Yalansa yalan deyin yani. Mesela Kanada örneği eminim hepinizin aklına gelmiştir. Bundan dolayı bu tarz haberleri de görelim ki kendi savunma sanayi ürünlerimizin değerini daha iyi anlayalım diye sizlerle bu haberleri paylaşıyorum diyorum ve devamında 3. konu başlığımızda sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Sosyal medya haberlerimizde de yine sizler için bugün gündemi epeyce bir deştim, toparladım. Detaylar ve karşımıza gelsin. Bugün neler yaşandı sosyal medyada hep birlikte öğrenelim. Bugünkü sosyal medya haberlerimize ilk olarak bir Yunanistan'a gidelim mi? Yunanistan merkezi Newsweek son yapmış olduğu haberinde hani sizlere dedim ya, Amerika Birleşik Devletleri artık Türkiye'ye F-16 ve F-16 kitlerini göndermeyi kabul etti diye. Bu konuya değindi ama bu konuya özellikle de Adalar Denizi üzerinden değindi Newsweek. Dedi ki ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken Kongreye bir mektup gönderdi. Blinken'ın kongreye yazdığı mektup Türkiye'nin adalar ve adacıklar üzerindeki Yunan egemenliğine meydan okumasını kolaylaştırıyor. Blinken'ın mektubuna göre Türkiye uluslararası sınırları ihlal etmiyor. Yunan hükümetinin hiçbir tepki göstermediği bu mektupta Ege'deki adaların Yunanistan'a ait olmadığı belirtiliyor. Blinken, Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarma hayallerinin gerçekçi olmadığını vurguladı. ABD Yunanistan'ı ezerek Türkiye'yi destekledi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir hediye daha sundu diye Newsweek haberini sonlandırmıştı. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz dönemlerde özellikle Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan Irak'ın şöyle bir kulağını çekmişti. Ama görünen o ki Irak bazı şeyleri halen anlayamamış gibi. Yani mesela bugün Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin bir açıklama yaptı. Gerçekten de hani Türkiye'nin bu açıklamalara cevapsız kalması pek muhtemel değildi. Zaten öyle de olmadı. Ne dedi Fuat Hüseyin? Bazı ülkelerin PKK'yı bir terör örgütü olarak listelediğini biliyorum ancak Irak'ta durum böyle değil. Bir örgüte terör örgütü dediğiniz zaman bu şu anlama geliyor. Terör örgütü ilan edildiğinde onlarla savaşmalısınız. PKK'nın farklı çehreleri var. Sivil toplum örgütlerinden bahsedebiliriz diye Fuat Hüseyin bir açıklama yapmıştı. Tabi Fuat Hüseyin bu açıklamaları yaparken Türkiye ne yapıyordu? Türkiye yine tahmin edeceğiniz üzere kendi göbek bağını kendisi kesiyordu. Anlayacağınız üzere zaten bunlardan bizlere bir fayda gelmez. İşimize mani olmasınlar. Gerekeni zaten özellikle de MİT'e ait SİHA'larımız fazlasıyla yapıyor. Mesela bugün sabah saatlerinde Süleymaniye kentinde terör örgütü unsurları sabah böyle gözlerini açtılar. Hemen böyle bir toplantı yapalım diye Süleymaniye'nin Kelar ilçesinde Bir ev oda buldular. Fakat unuttukları bir şey vardı. Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait silahlı insansız hava araçlarımız belki de siz deyin bir gün ben diyeyim bir hafta onları takip etmekteydi. Kıymetli dostlar, Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait silahlı insansız hava araçlarımız sınırın 290 kilometre güneyindeki Süleymaniye'nin Kelar ilçesinde terör örgütü PKK'ya ait bir eve hava harekatı icra etmişti. Milli İstihbarat Teşkilatı, hani sizlere dedim ya nokta atış operasyonlarına devam ediyor Irak Süleymaniye'de diye. Artık kıymetli dostlar, Milli İstihbarat Teşkilatı tek bir hedefi vurmayacak. Bundan sonraki dönemde artık Milli İstihbarat Teşkilatımız tek bir silahlı insansız hava aracıyla 4 farklı hedefi aynı anda vurabilecek. Dün Aselsan Tolun minyatür delici bomba Sadak 4T ile çoklu hedeflere bir saldırı testi gerçekleşti. Bu görmüş olduğunuz çemberlere teker teker böyle satranç taşları gibi tıkır tıkır bombalarımız düştü. Şimdi sizlere bir şey itiraf edeyim mi? Yemin ediyorum <laughs> yetişemiyoruz. Aselsan Tolun dün atış gerçekleştirdi dedim değil mi? Kıymetli dostlar, dün biz Çakır'ı keyfimize göre işte Tekirdağ Çorlu'dan kaldırıyoruz. Sinop'ta 100 kilometre kala Karadeniz'e atış gerçekleştiriyor. O nokta atışı. Devamında Aselsan Tolunlar büyük ihtimalle Aksaray'da falan gerçekleşti bu test. Bilgi yok ama yani dedim ya, Türk savunma <laughs> sanayisi şu an yetişemiyoruz. Nokta atışı her an böyle bir şey bir şeyi vuruyor. Mühimmatların ismi de artık bende karışmaya başladı. Yani kıymetli dostlar, öyle bir sürece girdik ki yani Şampiyonlar Ligi'nde grup birinciliğini kaptırmamak için elimizden gelen tüm mücadeleyi sergiliyoruz. Her gün bir test yapılıyor. Basına duyurulduğu kadar. Belki mesela ben şu videoyu çektim saatlerde Kaan ikinci uçuşunu gerçekleştiriyor. Haberimiz yok. Niye? Çünkü ne zamanki kamuoyuyla paylaşılırsa biz o zaman o test görüntülerini izleyebiliyoruz. Türk savunma sanayisi harıl harıl öyle sabah 8.30 akşam 5 memur mesai saati demeden belki de akşamın gece 12'sinde, akşamın 8'inde yani nokta atışı testlerine devam ediyor. Rabbim tüm bu projelerde emeğe geçen, geceli gündüzlü Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi ürünlerini üretmesi için çalışan tüm mühendis, teknik personel, çaycısına kadar herkesten Allah razı olsun. Dualarımız onlarla diyorum ve bugünkü bana ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Kusura bakmayın, rahatsızlığım halen geçmedi. Sesim birazcık ondan dolayı sizlere kötü gelmiş olabilir. Hakkınızı lütfen helal edin. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.